Merhaba değerli dostlar, ben Aşık Orhan Üstündağ.
Herkese merhabalar. Ben de İsrafil Üstündağ. Bugün babayla bir atışma değil de daha önce de yapmıştık bunu. Şehirlere metiye yapmıştık. Tabii ki çok uzun olur diye bazı şehirlerimizi seslendiremedik. Bazı şehirlerimizden bahsedemedik. Bu sefer ikinci bölümde bahsedemediğimiz şehirlerden övgüyle bahsedeceğiz. Böylece hem talep, istek vardı hem de bazen kırılanlar, alınanlar olmuştu. Onların da gönlünü yapmış olacağız.
Evet.
Bütün Türkiye'ye selam olsun diyelim. O zaman başlayalım babacığım.
Evet, selam olsun bizden bütün Türkiye.
Batman petrol yatakları, Hakkari Cilo dağları, Bilecik Osmanlı yeri, Bingöl'e de selam olsun. Bilecik Osmanlı yeri, Bingöl'e de selam olsun.
Olsun, selam olsun. Bir destandır Ağrı Dağı, Iğdır'ın bahçesi bağı. Amasya cennet otağı, Trabzon'a selam olsun. Amasya cennet otağı, Trabzon'a selam olsun.
Eyvallah babacığım. Muğla bir tatil cenneti, Nevşehir'de öyle zati. Uşak'ın zeytin nimeti, Karaman'a selam olsun. Uşak'ın zeytin nimeti, Karaman'a selam olsun.
Olsun baba olsun. Burdu'dadır Salda Gölü, Kütahya seramik dolu. Afyon'un kaymağı balı, Aksaray'a selam olsun.
Eyvallah.
Afyon'un kaymağı balı, Aksaray'a selam olsun.
Sakarya meydan savaşı, Dumlupınar onun eşi. Sinop'un keşkeği aşı, Karabük'e selam olsun. Sinop'un keşkeği aşı, Karabük'e selam olsun.
Selam olsun.
Isparta güllerin hası, Çankırı temiz havası. Kırklar elinin helvası, Tekirdağ'a selam olsun. Hele de tahin helvası, Tekirdağ'a selam olsun, olsun.
Düzce Yalova'yla Bolu, Çorum'da leblebi dolu.
Vay vay.
Buna bayılırım. Antep baklavanın yurdu, Samsun'a da selam olsun. Antep baklavanın yurdu, Samsun'a da selam olsun.
Yiyenlere de afiyet olsun. Hadi yavrum sana da afiyet olsun. Seviyorsun belli. Kilis, Kocaeli, Şırnak, üçü de bir etle tırnak. Siirt'teki fıstığa bak, Bartın'a da selam olsun. Siirt fıstık eli bir bak, Bartın'a da selam olsun. Olsun baba.
Bunu da çok seviyorum baba ya.
Neymiş?
Kayseri'nin pastırması, Osmaniye fıstık hurması.
Vay vay.
Çok sanayi fabrikası, Kırıkkale'ye selam olsun. Çok sanayi fabrikası, Kırıkkale'ye selam olsun.
Olsun, selam olsun hadi. Bakalım şimdi nereye geldi, nereye yaklaştık. Zonguldak maden ocağı, Niğde'de borun yatağı.
Ya,
Kastamonu'nun sarımsağı, Aydın'a da selam olsun. Kastamonu'nun sarımsağı, Aydın'a da selam olsun. Tabi sarımsak değildi de hastaların iştahını açar.
sarımsaksız yemek olmaz. İsrafil'in cennet yurdu, destanımın geldi ardı. Yunus Emre mekan kurdu, Eskişehir'e selam olsun. Yunus Emre mekan kurdu, Eskişehir'e selam olsun.
Olsun, selam olsun, oraya da selam.
Üstündağ şirin canımız, döküldü nice kanımız. Bizim yavru vatanımız, Kıbrıs'a da selam olsun. Bizim yavru vatanımız, Kıbrıs'a da selam olsun.
Selam olsun, selam olsun, selam olsun, selam olsun. Türkiye'ye selam olsun, Türkiye'ye selam olsun.
Türkiye'ye selam.
Böylelikle diğer okumadığımız hemşerilerimizin de gönlünü almış olduk.
Evet.
İnşallah beğenmişsinizdir.
İnşallah beğenmişlerdir.
Bu atışmalarımızı, videolarımızı paylaşıp yorum yaparsanız, daha fazla dinleyenlere ulaştırırsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Evet.
Herkese çok teşekkür ederiz. Bir sonraki atışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın değerli dostlarım. Sağ olun.